Kıymetli mesai arkadaşlarımız, değerli basın emekçileri. Biz sendika olarak şunu çok iyi biliyoruz. Emeğe değer vermek sadece zam oranıyla ölçülmez. Hiçbir sağlık çalışanı, güvenlik görevlisi, veri giriş personeli, temizlik personeli, hastane emekçisi mobbing altında yaşamaya mahkum edilemez. Hastane yöneticilerin üyelerimizin üzerinde kurduğu baskı ve mobbingden vazgeçmesi için son çağrımızdır. İş barışını bozanlar ile mücadelemiz sonuna kadar devam edecek.
Müzakere yoksa mücadele var.
Hastane çalışan arkadaşlarımız, sizleri de davet ediyoruz. Bugün sizin için buradayız. Yönetimin bu mobbing anlayışını yıkmak için buradayız. Özellikle bu yüzden bu hastaneyi tercih ettik bugün. Ve sizlerden de kendi emeğinize saygı gösterip burada olmaya davet ediyorum. Biz iyi biliyoruz ki şu anda yönetimin aldığı karar doğrultusunda öğlen aralarını yarım saat, 15 dakika, 15 dakika çay molası şeklinde buraya getirmemek için mücadele gerçekleştiriyor. Ama duy beni müdür. Müdür duy beni. Gene geleceğiz. Bu emekçinin hakkını size yedirmeyeceğiz. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. Yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma. İşçiye mobbing istemiyoruz. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Bu emekçinin hakkını size yedirmeyeceğiz.